Merhaba Tokat T V izleyicileri. yüz on ikiyi amacı dışında arayanlara bin beş yüz lira para cezası, asılsız ihbarda bulunanlara ise tam tamına on beş bin lira para cezası kesilecek. Peki sizce bu düzenleme yeterli olacak mı? Hadi gelin Tokat halkına soralım. Abicim biliyorsun ki yüz on iki amacı dışında arayanlara bin beş yüz lira para cezası, asılsız ihbarda bulunanlara ise on beş bin lira para cezası kesilecek.
Evet.
Sence bu düzenleme yeterli mi?
Şimdi bak kardeşim, bu düzenleme yeterli değil. Niye? Milyonlarca hastalarımız var bizim. Mesela benim hastam var, aradım yüz on iki meşgul. Arayıp da boşu boşuna rahatsız edenlere on beş bin lira, bir buçuk milyar değil. Yüklenebildikleri kadar yüklensinler. Çünkü hastalarımız yetişsin hastaneye, doğru mu?
Doğru.
Yani onun için şey yapmasınlar. Gerçekten hastası varsa arasın. Ambulans zaten yetişiyor ama hastası yok da arayıp işte oyalama maksatında, maksatında arıyorsa aramasınlar bile. Cezalar da daha da ağırlaştırsınlar. Beni sen de bak, beni de yapıyorsan beni de ağırlaştırsınlar.
Bir şey yapmasınlar. Ondan acil hastalar var. Bu ambulansları boşa zamanını kaybetmesinler. Doğru mu?
Doğru.
Heh. on beşte yirmi az.
Vallahi aslında çok mantıklı bir ceza. Çünkü yüz on iki insanların en hassas, en e, acil olan konumlarda arayacağı bir numara. Onun için orayı meşgul etmemeleri lazım. Bu verilen cezayı ben savunuyorum, destekliyorum. Yani gerçekten yazsınlar. Çünkü bir daha meşgul etmesinler. Çünkü nice insanlar o yüz on ikiyi arayıp da yardım medet umanları var. Onlara niye engel olalım? Bir başkasının canına niye mal olalım? Diyeceğim bu yani.
Gereksiz yere, gereksiz yere ararsalar bir şey olmaz.
Peki bu ceza arttırılmalı mı?
Gereksiz. Artırma yine de fazla. Adam cezayı nesin bu ayda. Ceza zor oluyor millete. Zaten para yok, pul yok ortalıkta. Millet ceza dedi mi kaçıyor.
Yani tedbir amaçlı uyarı olarak bence şu an için yeterli ama baktılar ki bunun sonu gelmiyor, daha fazla arttırabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü sonuçta bu devlet kurumu vatandaşlar için hizmet verilen bir nokta. Yani nasıl diyeyim, emniyeti, itfaiyesi, ambulansı olsun. Yani bunların hepsinin bir gece gündüz verdiği bir çok önemli bir kurum. Önemli bir şey olduğu için şu an yeterli olarak, yeterli diye düşünüyorum.
Bence yeterli olmuş. Yani yeterli olmuş ama bir çocuğun eline bir telefon geçer de yüz on iki ararsa büyük sıkıntı. Yani telefonu açıp konuşmaları gerekir. Bilemiyorum ama bence fazla bile olmuş olabilir.
Cezaların e, fiyatlarının yüksek olması, cezaların artırılmış olması çözüm değildir hiçbir zaman. İnsanların ilk önce bilinçli olması gerekir. Yani insanların e, Bu şekilde bir yanlış arama yaptığında veya bu şekilde herhangi bir olumsuz arama yaptığında nelere mal olduğunu, birilerinin canına, hayatına mal olduğunu bilmesi gerekir. Bunun için de eğitim seviyesinin yüksek olması gerekir. Yani eğitilmiş bireylerin olmuş olması gerekir. Yoksa cezanın bin beş yüz olması, iki bin beş yüz, on beş bin olması bu kesin bir çözüm olmayacaktır. Düşüncem bu kadar.
Vallahi şimdi o para bence yeterli değil. O para biraz daha fazla arttırması lazım. Para cezası az. Biraz daha yüksek olsun. Onlara resmen yani mus- müsakane. Ya affedersin de bu bildiğin haksızlık.
Evet.
Bak onca kişi hasta var.
Hak giriyor.
Çoğu kişi ambulansa yer vermiyor. Hem hastalara haksızlık hem bize haksızlık. Ya böyle bir şey olamaz. Ama onlara para cezası az. Biraz daha fazla yükselmesi lazım.
Teşekkürler.
Rica ederim.